<laughs> 大丈夫でしょ。だって君弱いもん。
Mu acaba? Bu bir uyarı metnidir. Birazdan izleyeceğiniz şey tam anlamıyla spoiler'ın anasını, yani bu video spoiler içerir. Konumuza gelirsek, hepimizin de bildiği üzere Gojo Satoru, Jujutsu Kaisen serisinden herkesin sevdiği zeki, yakışıklı, cool, kaslı, karizmatik, egolu, keşke benim olsa. Bazen de bu adam aynı ben dedirten bir karakter. Ha, bu arada bahsettiğimiz ego öyle böyle bir ego da değil. Seride bir ara Itadori ile arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Ya sensei, Sukuna'yı teke tek de alabilir misin? Heh, içinden geçerim. Tam gücünde ama. Saplarım. Şimdi aranızda şöyle diyenler olacaktır. Gojo Sukuna'yı yenerdi. Megumi ve Mahoraga ile de savaştı. Orada bir V3 attı, bu yüzden yenildi. Doğrudur ama yenildi. Bu arada mangakaya sesleniyorum. Koca adamı Among Us gibi ikiye bölmek yakıştı mı? Neyse, şimdi Sukuna ile aralarında olan savaştan kısaca bahsedelim. Bunlar daha öncesinden birbirlerine göndermeli storylerle dövüşü ayarlıyorlar. Saati gelince ikisi de karşı karşıya geliyor. Öyle tüm gücünü toplamış Sukuna'dan falan da dayak yemem diyen Gojo bir vuruyor, sağdan giriyor, soldan giriyor derken Sukuna bir anda çıkarıp Mahoraga'yı masaya vurunca savaşın gidişat değişiyor tabii. Bir de mangaka her bölümün sonunda ters köşe yapayım diye kendini o kadar zorlamış ki bir bölümün sonunda Sukuna kazanıyor. Sonraki bölüm sonu bir bakıyoruz Gojo sapladım diye seviniyor. Öteki bölüm Zoro çıkıp ikisini de kesiyor. Tamam tamam, böyle bir şey olmuyor ama olsa kimse hayır demez. Neyse, uzun lafın kısası Sukuna en sonunda bizim Gojo'yu ikiye bölüyor. Tabii herkes Gojo öldü, aha dayandık, Sukuna'yı kim durduracak derken asıl savaş serinin dışında devam ediyor. Bir kesim aga Gojo ahirete gitti, agalarıyla buluştu, kesin öldü derken diğer kesim ise beyler saçmalamayın, Gojo ölmez, altı göz abi geri gelir diyerek ortaya türlü türlü teoriler atıyor. Öncelikle akla en mantıklı gelen teorilerden birine değinelim. Satoru Gojo yıllar önce Toji tarafından saldırıya uğramıştı. Açık konuşmak gerekirse Toji, Gojo'nun içinden geçmişti. Bize öldürüldü olarak yansıtılmasına rağmen bir de ne görelim? Gojo canlı, Gojo kanlı, Gojo uçuyor. Adamın içinden öyle değil, tam böyle geçilir. Ulan koskoca adamı İsviçre peynirine çevirmesin mi 2 saniyede? Meğer bizim Gojo'nun ölmesi için başının gövdesinden ayrılması gerekiyormuş. Aksi takdirde ters lanet tekniğini kullanarak kolayca iyileştiriyormuş kendini. E durum böyle olunca da diyoruz ki Sukuna bunun kafasını kesmedi. E bu yaşıyor. Bir diğer teori ise şöyle. Şimdi mangada bir yerde bize lotus çiçeği gösteriliyor. Lotus çiçeği Japonlarda arınma ve yeniden doğmayı temsil ettiğinden bir kesim kitle de diyor ki ya abi cahil misiniz? Lotus çiçeği var orada. Gojo yeniden gelecek.
Tabii mangakanın Gojo'yu hiç sevmediği gerçeği de var ortada. Bu yüzden Gojo'nun gerçekten ölmüş olma olasılığı da gayet yüksek. Tüm bunları göz önüne alarak şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bize yansıtılana göre Gojo'nun ölmemiş olma olasılığı gayet yüksek. Fakat o kadar yıpratıcı bir savaştan sonra ölmemiş olsa bile artık Sukuna için bir tehdit olacağını düşünmüyorum. Bence asıl sorulması gereken konuya gelelim. Gojo Satoru geri dönmeli mi? Şahsen kendi fikrimce geri dönmemeli. Neden diye soracak olanlar için şunları söylemek istiyorum. Öncelikle sözde ana karakterimiz Yuji Itadori'nin daha fazla öne çıkabilmesi ve gelişmesi için Gojo'nun artık bir bölümde kenara çekilmesi gerekiyordu zaten. Ayrıca Gojo'nun çok güçlü bir şekilde geri dönmesinin hikayenin kalitesini düşüreceğini, evreni dengesizleştireceğini düşünüyorum. Ortada iyi bir hikaye ve bu hikaye içerisinde kaliteli bir olay örgüsü var zaten. O zaman neden bunu bozalım? Kalitesizleştirelim. Tabii bu soru tamamen mangakaya yöneltilmiş bir soru. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilir. Ayrıca kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.